Arkadaşlar, herkese merhabalar arkadaşlar. Benim bir Pocket Sesi'nin kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü sizlerle birlikte artık kış ayından kurtuluyoruz. İlkbahar yaklaşmak üzere. İlkbahara girmek üzereyiz. Yaz geliyor yavaş yavaş arkadaşlar. 2025 yılına yaz ayına hayırlısıyla dileriz. İnşallah yakın zamandır. Öyle de söyleyeceğim bile de. Handiren'de de bilgilerini vermeye çalışacağım bir de. Allah'tan bir de helal bile kazasız ve belasız helal bir Handiren'in de belletini vermeye çalışayım. Allah'tan hepimiz sağlıklı bir hepimize iyiliğimiz bir para versin diyeceğiz. Sağlıklı diyeceğiz. Paramız versin diyeceğiz. Paramız olsun yeteri kadar. Yeteri kadar paramız olsun. Paramız biriksin. Öyle de diyeceğim. Bir de Handiren bir de bilgilerini vereyim. Söyleyeyim. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi yataktan yeni kalktım. Görmüş olduğunuz gibi. Yatağımda açık görmüş olduğunuz gibi. Ben de kamerayı başlattım. Kameraya girdim. Kameraya başlattım. Videoya girdim. Arkadaşlar bugün odamızı, evi biz klimayı düşünüyoruz. Klimayı Mayıs'ta Haziran'da başında düşüneceğiz. Bugün de şu anda gençler şimdi Mart ayının mutlaka eminim bu cevabında eminim. Tabletten bakayım da tabletten bilgisayardan bilgisayar uyku moduna geçti. Şu anda Bluetooth seslendi. Bluetooth uyarı verdi. Bilgisayar uyku moduna geçiyormuş. Bakayım bir de Mart ayının kaçındayız? Mart ayının 17'sindeyiz beyler. Mayıs Haziran geldiği zaman hani bir sene olacak arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi dedi. ID elektriğinin geçici kalıcı olarak kapanışında bir sene gelecekmiş. Bir sene olduğu zaman da klimayı düşüneceğiz. İlerleyen zamanda yeni odamıza bir sene olduğu zaman ID elektriğin kalıcı olarak kapanmasına da kararlardı. Sonra bir yıl geçtikten sonra klima parayı durumuna bakacağız. Klimayı durumunu parayı ayarlamayı planlayacağız. 17 bin liraya geçecekmiş Mediapark'ta. Koçtaş'ta 21, 23, 25 bin liraymış Koçtaş'ta. Ben öyle baktım fiyatlarına. İnternetten öyle fiyatlıymış. İnşallah yakın zaman ben arkadaşlar ben indirime giriyor mu girmiyor mu İnternete giriyorum bakıyorum. Klimayı ben fiyatlarına girip bakıyorum. Kışın girmemiş fiyata yani. Kışın normalde ucuz olacaktı ama yani kışın normalde 15 bin liraya düşecekti yani beyler. 13 bin liraya yani beyler yani 13 bin liraya düşecekti de yani klimanın yanında da ısıtıcı da geçiyormuş. Isıtıcı. Hani klimalarda mutlaka eminim hani soğutucu da geçiyormuş. Hani normalde bir şekilde ısıtıcı da geçiyor. Klimayı normalde kışın da kullanıyorlar ya insanlar. Genellikle kışın genellikle büyük ihtimalle de ucuzları sokturmuyorlarmış. İçerisinde de bulunan hani ısıtıcı da geçiyormuş. Yani hani normalde sıcaklığı modu geçtiği için o çok ucuzları mağazaları normalde bir şeklinde Koçtaş'ta da Mediapark'ta da çok fazla bir de o çok ucuzları sokturmuyorlarmış böyle yani ucuzları satırmıyorlarmış klimayı.
23 bin liraya geçiyormuş yani 24 bin. Fiyatları da değişiyormuş. Babamla bir aya görüşeceğim arkadaşlar. Babam 10 günün görüştüm bile. Yurt dışındakini, Almanya'da tarafındakini, klimayı mutlaka eminim yani. Arkadaşına görüşmesi lazımmış babanın. Eminim orada yurt dışından eminim. Orada bir iletişime geçecek. Ben bilmiyorum artık. Orada bir iletişime geçmeye çalışacak. Arkadaşının da tanıdığı tır şoförü varmış orada. Tır şoförünün iletişime geçecek, getirtebilirse o benim bilgisayar koltuğum da oradan geldi ama klimayı alabilecek mi, getirtebilir mi Türkiye'ye bilemem artık. Klima başkalık oluyor. Bilgisayar eşyalı koltuk başkalık oluyor. Başkalık oluyor. Çünkü değişiyor yani eşyaların yönü değişiyor. Klima başka oluyor. Mutlaka şeyleri hali başka oluyor yani. Eşya başka yani sandalye başka oluyor. Yani bilgisayar oturduğu bilgisayar şeyler başka oluyor mutlaka eminim. Evet arkadaşlar, sizde de beyler görmüş olduğunuz gibi bilgisayar otomatiğe yeni uyku moduna geçti. Evet arkadaşlar, bugünkü siz ne yapıyorsunuz? Nasıl hayatı nasıl geçiyor? Nasılsınız? İyi misiniz? İstanbul'un neresinde sıcak Bakırköy'de yaşıyorsunuz? Ümraniye'de yaşıyorsunuz? Bahçelievler'de yaşıyorsunuz? Orada havaları nasıl diye yorumlara belirtirsin. Bir yorumlara yazın. Arkadaşlar bir de bugünün Esenkent Bahçeşehir hava iyi beyler. En yakın zamandır Mayıs Haziran'da biz geçen günlere seferlerlerde de 2024 yılında da biz Aqua Park Dolphin'de biz erken feda yazdırmıştık. Hani Mayıs'ın tam 20'si 21'i gösterecek. Aqua Park üyelik beyler. İnşallah en yakın zamandır beyler havuz üyeliğine de başlayacağız beyler. Evet, geçen gününe sefer hani üyelik odasında kartları çıkartılan yerler bir tane böyle üyelik odalar var ya Aqua Park Dolphin, öyle oraya en yakın koridorun sonuna ilerlediğim zaman müdür çıktı, sonunda müdür bana dedi ki kamerayı kapat dedi. Yani arkadaşlar bir dahaki seferi üyelik başladığı zaman öyle yerleri kamerayı sokmayacağım abi. O kamerayı ben girmeyeceğim, çekmeyeceğim. O kadını asla, o müdürü asla polisi arayacaktı, polisi iletişime geçecekti. Karakoldukları başımıza bela alacaktık, başımıza bela dertimize düşecektik beyler. Yani birazcık Allah tehlikeli iş beyler. Yalnız polis arasaydı, polis götürseydi beni bir yere. Çünkü polis beni bir yere şey atmışlardı bir çünkü de. Karakola atmışlardı. Bir sonra hapise atacaklardı. Bir ay içerisinde hapiste durumda sıkıntılı yaşayacaktım bu seferlerde. Öyle de söyleyeceğim.
Dikkat edeceğiz abi. Kamerayı öyle yerlere girmeyeceğiz mevcut. Havuza gittiğimiz zaman, aquapark havuza gittiğimiz zaman. Orada o zaman yani öylelik öyle ya kamera aslında yasak orada ama senin içinleri videoları çektik ama iki defalık 2023 yılı bir de 2024 yılları orada cevabı da çekmişiz. 2024'te yakalandık orada ama. 2023'te yakalanmadık ama 2024'ün ilk sonunda fena müdür çıktı sonunda. Benim arkadan yakalandık. Sonunda fena yakalandık ama sonunda fena yakalanmış olduk. Siz öyle yerlere öyle gidiyorsunuz, öyle kamerayla öyle denemeyin, çekmeyin. Öyle de seni de öyle durdururlar. Seni de öyle müdür durar, müdür de senin, müdür de çıkar senin bir salak bir insan çıkar bir sonunda bir kamerayla ne yapıyorsun? Bu kamera ne? Bu kamerayla ne işin var senin içerideler? Benim nasıl durdurmuşlar? Seni de öyle yaparlar. Seni de öyle aynı şey durdururlar. O da çünkü kamera öyle çekim yapılması yasak orada koridorlarda. Özel bir alan bir yer beyler. Yani çünkü öyle özel ülelik yapılan yer, iş yer. Özel ofis bir yer orası. Çünkü öyle insanlar çalışıyorlar. Orada kamera kesin yasak oranı. O yüzden durduruyorlar orada çünkü kamera durdurabilirler. Beni nasıl yapmışlar durdurmuşlarsa seni de öyle aynı şey yapar durdururlar. Onu da söyleyeyim bile. Arkadaşlar değişik değişik çay içiyoruz görüyorsunuz. Çayımızı da içtik. Bir de bilgisayar takımı böyle bir şeklinde bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar bilgisayar, televizyon markaları artık kapatmak bir de yani bu şekilde de bir sürü de etiket yaptırdım YouTube'da Emir Öngören yazıyor. Burada da var. Burada da görmüş olduğunuz gibi. Televizyonda da var. Televizyonun en sağda var. Buraya alacaktım ama burada şeyleri var. Stickerları var. Arabalar çiçek McCoy var ya. Buna renk geldiği için bunu sticker'ı buraya kadar yapıştıramadım. Ben sağ tarafına aldım. Sağ tarafına yapıştırdım. Nasıl olmuş? Ve de arkadaşlar kapıda da zilde de var. Zilinde de göstereyim bir de sizde. Tabletinin üzerine de yapıştırdım. Tablette de var görüyorsunuz hala YouTube logolu Emir Öngören artık. Arkadaşlar artık beğenirseniz de beğenmeyi unutmayın. Bu videolarına like atarsanız bir de beğeni atarsanız en üst bir de yorum yazan yorum da yazmıyorsunuz arkadaşlar ama artık öyle niye yorum yazmıyorsunuz? Yorumları da merhaba diye Emir diye yazsanız da benim için faydalı olsun videoya. Hangi bir de söyleyeyim ya. Bak bir de görüntülü diyafonun üzerinde de o bir de yurt dışının bir filmin yönettirdiği markayı da üzerinde de yapıştırdım. Artık o yurt dışının markası da belirlenmeyecekmiş artık. Odamızın da markası da hiç belli olmayacak. Bu da görüntülü diyafonun üzerinde de Emir Öngören yazıyor. Bir de YouTube bir de logolu. Bu şekilde. Helal bile. Bakın. Güzel olmuşsa yorumlara yazın. Buraya da nazar boncukları yeniledim. Üzerinde boncuklar çok kötülük oldu. Boncukları temizledim. Diyafonun üzerine ekranı falan bez temizledim. Öyleyim yani. Üzerine de yeni bir etiket yapıştırdım. Başka bir şey yapmayacağım. Başka bir şey üzerine bir şey yapıştırmayacağım. Onu söyleyeyim yani.
Tablette var. Tabletin bir de en önünde kapağı da var. Bak bir de burada var. Ben onun hepsini aşağıda Doğan Üzerit'ten çıkarttırdım onu hepsini. Tekin Üzerit kalıcı kapatırdı. Yeni Doğan Üzerit açılmış. Doğan Üzerit'ten çıkarttırdım bunları. Bakın işte buyur. Evet arkadaşlar, birazcık şu çakmağını bant yapıştırdım beyler. Simsiyah gözüksün diye bu cıvatı diye beyler. Buranın birazcık yakmış. Etiketi az bir şey yakmış da beyler. Onu o kadar da bir şey olmaz inşallah artık. YouTube'da görünüyorsa Emir Öngören'de okunuyorsa, YouTube'da okunuyorsa, yeni Emir Öngören okunuyorsa da bir şeylik hiçbir şeylik olmaz yani. Okunuyordur yani. Delik var. Buraya o cıvata içine giriyor. Ondan sonralarda böyle oturuyor beyler. Sıkıntı yaşanmış. Sürekli kapanıyordu. Cıvatanın yönünü değiştirdim. Tableti kapanışı tutuyor yani. Bilgisayar nasıl kapağı varsa bunun da öyle kapağı var. Tablette de var. Tableti ben çok artık çok kullanmıyorum ama cep telefonum artık bu hayat boyunca cep telefonum hızlı olduğu için tablet genel yavaş oluyor arkadaşlar. Tablet mutlaka eminim tableti en çok radyo frekanslar, başka radyo frekanslar, bir de mesela bir tane ulusal radyo var arkadaşlar. Bir tane bir de en hoşuna giden ulusal radyo frekans kendiliğinden otomatik kaybetmiş beyler. Onu bulamıyorum abi. Ve ulusal radyonun mutlaka frekanslarda değişiyormuş. Radyo frekans değiştiği için bir tane tabletten radyo uygulamayı indirdiğim zamanlarda radyoyu Bluetooth'unu buna bağlanmaya çalışıyorum. Onun Bluetooth'ları da var. Ulusal radyoyu açtığım zaman beyler, Ulusal Radyo da burada da çalıyor. Yatağım orada da, burada da hoparlör var. Orada da çalıyor, burada da çalıyor. Odanın her tarafı radyo kaynıyor, bir de radyo çalıyor. Bu tableti mutlaka internet üzerinden oynatıyorum çünkü başka frekanslar çekmiyor, bulamıyor ya zaten çünkü. Bunu bulamıyorum ya başka frekansları. Ulusal radyoları bazıları frekansları kaybediyor, bulamıyorum. O yüzden internetten aramak kaybetmeyi. Yani o yüzden internetten bulacağım o yüzden. O yüzden internetten kullana kullana duruma. O yüzden mecburen yani. İnternetten kullanıyoruz yani. İnternetten çaldırıyoruz radyoyu. Öyle de söyleyeyim ben. Evet. Şimdi size de bir şey göstereceğim. Bir de kapının üzerinde de tam üzerinde de Emir Öngören yazıyor. Zili de butonunu öyle yeniledim. Bu şekilde. Hani bak bunlara da tutucu da var. Annenin bir şey aldığı zamanlarda o poşetleri de asacağı kadar bunları da bir şey yarayacağı kadar yarar da. Boncuklar da bayrak da tam var. Zili de tam 10 numaraya dönüştürdük beyler. Zilin tam onun 10 numara düzeninde Emir Öngören'de Odono 1 yazıyor.
Burada da No 1 yazıyor. Şurada da Ö bir de 1 yazıyor. Evin bir de metre karesini böyle de bu aynı bu durumunu çizdiğimizde o da Ö 1 yazıyor. Şöyle bile. Bu şekilde. YouTube'da logolu. Helal bir led ışığı iyi de gece görüşlerde de iyidir kesinlikle. Bunları süsledim, şunları süsledim. Butonlar üzerindeki etiketleri çıkarmak zorunda kaldım. Bunları temizlik için. Başka bir şey de yapmayı düşünmeyeceğim. Bunu da yapmayacaksam şunu da yapmayacağım. Böyle de iyi oldu. Bayağı iyi de temiz. Böyle de iyi temiz olması da bence iyi de yeter yani. Bu marka vardı eskiden yurt dışından getirirken o aseton silindikçe asetondan silindi bu markada. İyi ki de yani yine de 10 numarada görünüyor yani. 10 numarada görünmekte. Bu da bir de öyle de söyleyeyim hala. Evet, şimdi klimanın durumuna geçelim arkadaşlar. Klima nasıl olacak odamızda? Doğan Özellik'ten şefla koca bir kalın plastik kaplatacağım cama. Klimayı aldığımız zamanlarda Bolu'yu mutlaka camdan veriyorlar ama o camı çıkartıyorlarmış aslında. Camcıya götürüyorlar. Biz öyle uğraşamayız. O yüzden bir tane Doğan Özellik'ten bir çözüm buldum. Buraya ben camı komple plastik kaplatacağım. Plastik takacağım cama. Plastiğin üzerine o boluyu vereceğim ondan sonralarda. O camın yarısı en soldaki kapalı kalacak abi. Ondan sonra bu cam kalçı kalacak. O camın özelliğini şey olacak arkadaşlar. Bu da şefla öyle plastik oluyor ya, şefladan plastik, kalın plastikler. Onun üzerine takacağım. Camın üzerine monte edeceğim arkadaşlar. Klimayı taktığımız zamanlarda buraya şuraya monte ettikten sonra şuraya taktıktan sonra yani buraya komple plastik şefla olacak. Hani cam gibi olacak yine abi. Ondan sonra yuvarlak gibi daire keseceğiz abi. Da yuvarlak gibi daire kestiğimiz zaman klimayı buraya kuracağız. Klimayı kurmayı düşündüğümüz zaman klimayı kurduktan sonra şu hani havayı atan oraya cama vereceğiz mutlaka. Yani ünitelerde nasıl camların altında oluyorsa onun gibi dışarıya vereceğiz mutlaka eminim. Dışarıya vermesini sağlayacağız. Onu dışarıya verdikten sağladığı zaman klima mutlaka en solda camı kapattığı zaman klima da hayat kurtarma işlemini gerçekleştirecek. Hani gerçekleştirmiş olacak. Odanın içi de 25 dereceyi 26 dereceyi düşünüyoruz. Birazcık soğuk gibi hissedeceğiz kendimizde. Soğuk olacak. Dışarısı daha çok sıcak olacak. Odanın içerisi Allah kısmet ederse rahatlatıcı gibi hayat durumu gidecek inşallah eminim.
Koçtaş'tan bakmayı düşünüyoruz. Mediapark'ta sanki bir de ucuza düşünüyoruz ama Mediapark'tan bakacağımızı düşünüyoruz. Mutlaka eminim yurt dışından bir babanın bir haberi bekliyorum. Babam haber bir verecek, bir bakayım yani. Arkadaşının bir durumuna kontrol edecek ama yani arkadaşını görüşecek sonra babanın yurt dışının üzerine bir telefon bekliyorum şu anda. Telefonun beklememin bir durumu var abi. Şimdi bir şey yok ya. Yatak şimdi öyle ortada kalıyor. Şimdi öyle ortasında. Klimayı kurduğum zaman yatak tabii ki artık bundan sonralarda duvara dayanacağım tabii. Klimayı başka türlü sığdıramayayım yani. Başka türlü sığdıramamamız için yatağı tabii sola doğru, duvara doğru iteceğiz mecburen. Başka türlü çözümümüz yok. Başka türlü sığdıracağımız bir yeri yok. Hem de bu kapak da açılıyor ya, bu kapak. Bu yatağın tam da buraya da bu yatak solda kaldığı zaman klima tam bu yatağımdan yanımda da kalır. En yakın zamanda videolarını kurumunu gerçekleştireyim. Bunların kurumunu gerçekleştirdiğim zaman nasıl olduğunu görürsünüz. Nasıl tanıtım olduğunu anlarsınız. Tanıtımda da bilirsiniz. Tanıtımda olduğunu anlarsınız mutlaka. Yani nasıl bir şey olduğunu, nasıl bir şey çalıştığını. Zaten klimalarda zaten sigorta önemli bir şey. Sigorta hala çalışıyor. Sigorta testleri de yapıyoruz. Elektrikçi de yukarıdaki Alfa Elektrik sağ olsun bir hediye, kendi pasajındaki elektrikçi hediye olarak verdi. Çalışıyor yani. Sigortası da çalışıyor. Sigortası da sağlam çalışmakta. 10 numarada çalışmakta. Öyle diyeyim beyler yani. Sigorta da 10 numarada beyler. Yani onu da söyleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi bilgisayarı durdurduğum zaman bazen televizyonu kullanmadığım zaman otomatiğe geçiyor, kapanıyor. Gece yatarken televizyon uyanıkken açık kalıyor bu sefer. Televizyon kolay bir şekilde 10 numaraya bilgisayar da kolay uyku moduna da giriyor. Televizyonun kendinin uyku moduna da kolay bir şekilde giriyor beyler. Böyle televizyonu açtığım zaman böyle bir yabancı filmler karşılaşıyor. Disney, YouTube, Netflix karşılaşıyor. Televizyon da yenilenmiş. Televizyonları da bir de güncelleme istediği için televizyonun menüleri her şeyi yeniliyormuş. Televizyonun filmleri karşımızda çıkıyor bu sefer beyler. Evet arkadaşlar. Yani bunda hiçbir şey, kablolar böyle durumlarda kalıcı olarak öyle kalacak abi. Hiçbir şey kanal yapmayacağım çünkü. Buna en yakın parkelerin böyle şeyler oluyor ya, parke kanalları. Parkelerin bir şeyle yapılırsa, bu kapanırsa bu kablolar da komple de inşallah en yakın zamanda da gizlenmiş olur. Öyle söyleyeyim yani. En yakın zamanda gizlenir. Öyle de söyleyeyim.
Bu sigorta gayda burada hep devamlı 24 saate kadar saç kurutu makinesi takılı. Bu sigorta şu an klima yoksa sigorta şu an buna saç kurutu makinesini hayatını korumaya çalışıyor. Şu an saç kurutu makinesine takılı sigorta. Sigorta çalışmıyorsa zaten bu saç kurutu makinesi de çalışmazdı yani. Gece yatarken sigortaları kapatıyorum. Kurutu makineleri çok çok tehlikeli atlatıyor çünkü elektriği atlatıyor. Burada fiş var. Burada fişe takılı. Klimayı da orada da aynı durumu da sigortanın yerine de o fiş gidiyorsa o aynı şey onun da fişine takıp kullanabileceğim klimayı mutlaka. Onun yerine şu an saç kurutu makinesi takılı şu an. Şu anda onun yerine saç kurutu makinesini falan çalıştırıyor. Yani. Şimdi beyler arkadaşlar mutlaka Mayıs'ta Haziran'da annemler ailemle konuşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bir öncelikle Mediapark Koçtaş'a gidip bir fiyatlara bakarız. Bir klima fiyatlara bakarız. Duvar tipi klima değil bakamayacağız arkadaşlar. Duvar tipilerinden değil. Siz duvar tipilerde zannetmeyin. Duvar tipi nasıl bir şey biliyor musunuz beyler? Duvar tipi bakmış olsaydık abi. Burada laf var ya, o duvar tipiyle en küçük klima buraya olurdu. Ama zor sığardı bayağı beyler. Bu da çok bir de asılar eşyalar da var abi. Duvar tipi klima taktırmak için servisine uğraşmak lazım. Annem de bir sürü servisine uğraşamaz. Bir şey gaz. Onun özellikleri ünite de takıyorlar dışarıya. Ünite takılacağı yerimiz yok camınızda beyler. Takılırdı ama duvar tipleri 50 bin liradan başlıyor. 60 bin liradan başlıyor. Duvar tipleri pahalı beyler. Anne baban onu yurt dışından 50 bin liraya kadar yetiştiremiyorlarmış. 25 bin liraya, 30 bin liraya kadar öyle gibi cevabında yetiştirebileceklermiş. Öyle düşünüyoruz. Başka da para yetiştiremiyor. Babam da çalışmıyor. Emekli bir maaş bir para aldı o beyler. Hem de o yüzden paraları daha fazla yetiştiremiyorlarmış. O duvar tipi taktıracağımız kadarlarda o klimayı yetiştiremedikleri için normal klima, mobil tipi klima bakacağız odamıza. Allah kısmet ederse en yakın zamandır Koçtaş'tan Mediapark'ta fiyatları bakacağız. Fiyatları düşünüyoruz. Bir de yurt dışına duruma bağlı. Yurt dışına bir durumu belli olsun. Babanın yaşandığı bir yurt dışı belli olsun. Ondan sonra yurt dışından belli olduğu zaman İnşallah Mediapark'ları girmeye, gezmeye başlayacağız. Koçtaş'a girip Koçtaş'a girerek biriyle senin için bir orada video kameraya çıkartırsam senin için ila oğulları gezmeye başlayacağız. Gezmeyle iyilik olsun diyeceğiz beyler. Onu da söyleyeyim. Allah'tan klimaları yeni de yeni bir yaz sezonunu yine de tekrardan gezmek olsun diyeceğiz. Bilmem ne olsun diyeceğiz. Öyle de söyleyeyim beyler arkadaşlar.
Kumanda burada abi. Kumandaları ben buraya ferah takmıştım ama. Evet, bu kadar abi. Para belli olduğu zaman fiyatları bakacağız. Fiyatları anlaşacağız. Eminim öyle diyeyim beyler. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Artık klimalar Mayıs ayı bir Haziran başı hani bir sene girecek. Tadilat yapılı bir sene olacak beyler. 2024 yılın tadilatın Mayıs'ın ayındaki beyler arkadaşlar bir sene gireceği için Mayıs Haziran'da bence de o yüzden belli olacağı için o zaman da en yakın zaman Mayıs Haziran'da falan para belli olacağı zaman o zaman da görüşüp konuşuruz sizden beyler. O zaman da sizden beyler en yakın zamanda görüşüp konuşabileceğiz beyler. Handira söyleyeyim arkadaşlar. Evet. Televizyonu kullanmadığınız zaman böyle bir logo, bir cihazlık hali bir logo yapmışlar. Böyle bir logo geliyor. Televizyonu aldığımızda böyle şey yoktu ama yenilendiği zaman böyle yenilikler biller çıkıyormuş. HDMI 1. Neyse arkadaşlar, videoyu kapatayım. Yavaş YouTube'da bir tane korku filmi varmış. Onu seyretmeyi devam edeceğim abi. Nerede kaldım yerden devam edeceksem oradan devam edeceğim mutlaka çayını. Televizyon seyrederek her zaman keyfini duruma çıkarmaya devam beyler. Uykun düzenleri açmaya çalışacağım. Bir de binden de uykun düzenlerini çalıştırmayı, düzenlemeleri çalıştıracağım yani. Arkadaşlar bugün kendinize iyi bakın. Siz de merak etmeyin, bu Mayıs Haziran'da belli olacak inşallah. Bu babanın yurt dışı arkadaşlarının belli olsunlar. Para da belli olacak. Her şey belli olacak abi. Her şey bellileşecek beyler. 19 dakikada 29 dakikadan kalmışız. Film. Eminim yani. Orada devam edeceğim yani. Kendinize iyi bakın. Burada daha çok yeni, çok paranormal olaylar film çeviriyorlarmış. Orada böyle videoları sevdiğim, hoşuna giden Olduğu için öyle gibi Cenab-ı videoları severiz de öyle Cenab-ı videoları çektikleri için öyle film normal aslında film değil de yani normalde paranormal olaylar terk edilmiş evlere girip öyle normal bir film çevirip çeviriyormuş gibi öyle numara yapıyorlar ki öyle video çekiyorlar. Öyle gibi Cenab-ı öyle videoları seyrediyorum. Filmi oynatıyorum. Ben kaydı şu an durduruyorum. Siz de kendinize dikkat edin. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Görüşmek dileriz. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay. Ne bay bay.